İsmail Bey hayırdır?
Ee, üyelerimizden bilgimiz yok.
Yangın ne, neyle ilgili bilginiz var mı?
İtfaiye müdahale etti. Ee, Orhan Bey pazar günü evinden ayrılmış, kapatmış. Fakat karşı komşular bir yarım saat önce e, duman çıktığını görünce haber vermişler. İtfaiye geldi. Şu anda yangın kontrol altına alındı. Ee, yan e, binalarda herhangi bir hasar yok. Ee, şu anda giriş yaptılar, kontrol yapıyorlar, test yapıyorlar. Soğutma aşaması devam ediyor. Biraz sonra e, itfaiye görevli arkadaşlar bilgi verirler. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Merhaba. Kolay gelsin.
Siz?
Kanal.
İçeri girmeyin.
Çek indir.
İçeri girmeyin.
Çek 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 çek.
Kolay gelsin.
Abi içeri girmeyin.
Tamam, girmiyorum.
Çekil bak, çekil bak.
Tamam tamam şey yapma. Yangın nasıl çıktığıyla ilgili bilginiz var mı?
Arkadaş. Dur.
Aşağıdan kaç. Kaç aşağıdan.
Her şey için teşekkürler.
Yangının çıkışıyla ilgili bilgi verebilir misiniz? Şöyle bu tarafa alayım ben sizi.
Şimdi e, beyefendi biz e, itfaiye merkezindeyiz. E, yüz ona bilgi geldi, yangın var diye Orjan sitesinde. Çıktık araçlarımızdan e, olabildiği kadar mümkün e, mertebeyle geldik, hızlı bir şekilde geldik. İlk, ilk etapta zaten kapıların her tarafı kapalıydı. Her tarafı kapalıydı. Biz e, ilk olaya bir aşağıdan müdahale yaptık. Tekrar içeri girdik. İçeride bir şey bulamayınca yukarı çıktık. Yukarıdan tekrar e, olayın orada olmadığını anlayarak tekrar ilk e, olay müdahalesi, olay müdahalesi salonda, salonda mutfak e, kısmında buzdolabından çıktığını e, tespit edeceğiz.
Biraz daha böyle gelin efendim. Biraz daha böyle gelin. Biraz daha böyle gelin. Bu tarafa doğru gelin.
Daha kesin değil ama büyük ihtimal e, buzdolabından çıktığı anlaşılıyor beyefendi. Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Boşalsın.
Evet çıksın. Biraz sıcak kaldı. Biraz soğusun.
İleriden kapattım öyle.
Hüseyin, çok sıcak.
Yap, yap.
Ne yaptınız yangını ilk görünce efendim?
Valla çok korktuk. <laughs> Ya çok şükür bir şey yok şimdi.
Alın mikrofonu.
Çok şükür iyi. Şimdi iyi. E, kardeşimizin eviydi. Onun için geldik. Herhangi bir şey yok çok şükür.
Teşekkürler, sağ olun. Ev sahibi mikrofonu. Nedir efendim sizin e, yangınla ilgili son tespitleriniz?
Son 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 te, son tespitimiz buzdolabı. Buzdolabından çıkan elektrik, evet, bir prizde takılı.
Oradan çıktığı ile ilgili kuşkularınızı.
Son e, tespitimiz büyük ihtimal kesinlikle orası. Başka bir sıkıntı yok. Üstlerde falan bir sıkıntı yok. Alt katta buzdolabı.
Bir buzdolabı da orada var galiba.
Hayır, orada bir sıkıntı yok. Çıkan yer belli. Ee, burayı çekerseniz daha iyi olur.
Pardon.
Şurayı çekerseniz daha iyi olur.
Bir gösterelim efendim siz elinizde. Şöyle.
İşte elektrik kısmının olduğu bölge orada takılı.
Evet.
Buzdolabı bu şekilde yanmış bir vaziyette. Olayın tamamen buradan çıktığı kesinlikle ve net kesin yani. Başka bir alternatif olamaz çünkü e, tespit ettiğimiz diğer noktalar üst katta herhangi bir yangın olayı yok. Kesinlikle burası hepsi. Başka bir şey yok yani.
Çok teşekkür ederim. Sizce e, maddi olarak hasar tespiti bilirkişi tarafından tespit edilecek.
Tabii tabii tabii.
Peki evin sigortası var mı yok mu, bilginiz var mı?
Onu ev sahibi burada yok. Herhangi bir bilgimiz yok onun aslında. Onlar ileriki saatlerde belli olacak.
Çok teşekkür ederim. Ev sahibi geldi mi?
Yok daha Balıkesir'de değil mi daha?
Gelmedi. Ha. Merhaba. Nedir yangınla ilgili bilginiz var mı?
Vallahi ilk önce bir yerden koku geliyordu.
Mikrofonu tutun. Tutun şu mikrofonu. Evet.
Koku geliyordu. Ben daha sonrasında gördüm.
Yakın tutun biraz.
Daha sonrasında dumanları görünce haber verdim yan komşuya.
Siz mi verdiniz?
Hı hı. Ondan sonra yan komşu da hemen itfaiye aradı. Ben de aradım. Sonrasında geldi. Bir şey bilmiyoruz. Sırf dumandı, hiç alev falan yoktu yani. Herhalde buzdolabından kaynaklanmış.
Teşekkürler. Yangını ilk görenlerden ve hissedenlerden birisin.
Evet.
Ee, ne yaptın ilk fark ettiğinde, hissettiğinde?
Çıktım hemen, e, kokuyu duymuştum işte, abimle birlikte çıktık hemen. Karşı komşumuz Koray abi, e, o da e, telefonla itfaiye arıyordu. Biz de hemen oraya geldik. Sonra itfaiyeler geldi. Söndürdüler yangını.
Teşekkür.